Yemiyorsun ki sen yutuyorsun. Sen yutuyorsun.
Hadi yiyin bakalım. Yiyin. Oh.
Gel. Gel buraya. Gel kuzum. Gel.
Gel dur bakalım. Oba. Gel bakalım. Ah, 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 ah. Al bakalım.
Telefonu da çek oğlum ya. Ne yapıyorsun?
Ufaklık sen yedin mi? Gel. Gel ufaklık gel. Gel ufaklık. Al ufaklık. Hadi. Siz doymuyorsunuz. Gel. Hey. <laughs> Soktu kafayı içine.
Sana özel menü hazırlayacağım.
Aferin. Siz çok güzel yiyorsunuz. İki kişi bunlar. Aferin size. La oğlum biraz bırak.
Tamam.
Gel ileriye gidelim. İleride de verelim. Arkadaşlar hayvanlar o kadar aç ki. Ağzının suyu aktı yerken. Gel. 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 Ama elimi ısıracaksın. Gel bakalım. Gel. Gel ürkek. Az önce ağzının suyu aktı yerken. O kadar aç. Gel. Bu da çekingen kaldı baya. Hadi gel. İyi bak buraya koydum. Bölgede o tarafta var. Burası bayağı açık bir alan. Burası Şamlar Gölü. Bakın hayvan bayağı bir ürkek. O yüzden diğerlerinden dolayı da yiyemiyor. Baskın erkekler var herhalde. Bak az önce seni çağırdım yemedin. Heh, gelmedin. Siz kardeşsiniz herhalde. Siz kavga etmiyorsunuz. Demiştim az önce. Böyle götürüyoruz. Gel. Gel. Ben geldim sana. Al. Al ye. Heh. Bak korkmuyorsun artık değil mi? Hadi yiyin kardeş kardeş. Bu arada Revival elliyi sattım. Motolux Africa King aldım elli cc. İki kişi çok rahat biniyor. yüz onu vuruyor. seksenle falan çok rahat yolda gidebiliyorsunuz. Zaten çamur içinde kaldı.
Motorun performansı falan çok iyi. Göstergesi şöyle. Ayarlanabilir süspansiyon var. Çevirerek sertlik ya da yumuşaklık ayarı yapıyorsunuz. Zaten kap motorun biliyorsunuz. Vites geçişleri yarı otomatik. Motor bloğu şöyle gösterelim. Şu an ileride arabayı bıraktık. İki kişi motosikletle buradaki sokak hayvanlarına mama dağıtıyoruz. Gökhan arkadaşımla beraber.
Sen de gel. Nasıl kuyruk korkmuş. Daha ne? Gel. Devam. Devam. Sen de git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen de git. Tamam hadi. Dağılın. Dağılın. Dağılın hadi. Gel.
Gözlere bakın, gözlere. Seni seni seni. Seni seni seni. Heh. Oh. Tamam yeter. Çok sevemeyeceğim. Evet, yol kenarında yavruları bulduk. Oğlum. Hadi yiyin bakalım. Hadi bakalım. Şunların sevimliliğine bakın ya. iki, dört, altı, yedi. Anneleri burada. O da gel, gel. Yiyin bakalım.
beş yıldız dinlenme tesisleri. Et mangal. Bir öğlen yemeği yiyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, kısa bir turumuzun ardından motorun bakımını yaptık. Temizledik. Zincirleri güzelce gaz yağıyla temizledik. Gözüküyor mu bilmiyorum. Yarın sabah da yağlama yapacağız. Ve işlem bitecek. Kilometre bin beş yüz doksan dokuz. Ha, bugün yetmiş kilometre kadar yol yaptık.